Olay akşam iş yerimi kapattım. Saat on bir sıralarında kapattıktan sonra sabah iş yerimi açtığımda kapının açık olduğunu gördüm. Kapının zorla açılıp içeriye hırsız girdiğini gördüm. Polisleri aradım. Kamera kayıtlarımız da mevcut zaten. Kamera kayıtlarımızdan baktığımızda iki tane küçük on iki on üç yaşlarında çocuk. Yani biz de bu olaya şaşırdık tabii. Yani geldiler, içeriye girdiler. Bir miktar param vardı. Para bırakmıştım kasaya. Bir de tatlı falan aldılar. Yani bu çocukların bir şekilde yakalanmasını istiyoruz ama biz tabii üzülüyoruz. Daha küçücük çocuklar gece hırsızlık yaptılar, girdiler. Bir de yani akşam on bir on iki sıralarında giriyorlar.
Ve kameranın kayıtlarının olduğunu gördüğü, görüyorlar. Gördükleri halde yine de kameraya bakarak hiç yüzlerini kapatmadan, hiç yani maske takmadan, kendilerini kamufle etmeden rahat bir şekilde gezinip burada tatlılarını yediler gittiler. Canları çekseydi gündüz bana deselerdi ben gelip tatlı ikram ederdim yani. Gencecik çocuklar, yazık günah. Küçük on iki on üç yaşlarında çocuklar, iki tane çocuk. Biz de şaşırdık yani. Küçücük çocuklar hangi cesaretle girdiler? Ne cesaretle buraya giriyorlar? Mağduruz. Tabii ki gerekenin yapılmasını istiyoruz ama hani güler misin ağlar mısın? Gerçekten hani çocuk olduklarını gördükten sonra biz de şaşkınlık içerisindeyiz. Yani bu çocuklar geldiler, buradan tatlıları aldılar, gittiler. Bir de hani çocuk geliyor, tatlıyı alıyor, bir de paket yapıyor. Paket içerisine koyup <laughs> o şekilde gidiyor yani. Demek ki çocukların canı çekmiş ki tatlı yemek istemişler. E tabii para da vardı, bir miktar para da vardı. Parayı da aldılar. E durum bu yani. Şuradan giriyorlar. Şu kapının buradan. Şöyle şurada kilit sistemimiz var. Tabii girdikleri yer burası. Yani şuradan kapıyı zorlayarak, şu fayansı kırdırarak buradan içeri giriyorlar. Şöyle kapıyı aralıyorlar. Tabii şu anda ben bile zor açıyorum. Küçücük çocuklar burayı nasıl açmışlar? Biz de şaşkınlık içerisindeyiz yani.
Ben iki tane küçük eklerden alabilir miyim?
Tabii. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, kolay gelsin.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.